Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda Minecraft üzerinden server kurmayı göstereceğim sizlere. Ama ilk önce bilmeyenler için bir server'ın ne olduğunu açıklayalım. Server, Counter Strike oynayanların hepsi bilir zaten. Arkadaşlarınızla veya başkalarıyla beraber oynamanızı sağlayan platformdur. Minecraft üzerinde de böyle bir şeyler mümkün. Evet. Yalnız Minecraft server'ı kendi bazı kişiler para vererek kuruyor. Bunlar da Minecraft siteleri üstünde görünüyor. Ama siz onlara girmeden kendi arkadaşlarınızla sizin aranızda oynamak istiyorsanız bu en pratik çözümü. Evet. İlk olarak server'ı kurmaya geçelim. Şuradaki craftbukkit.jar isimli dosyamı alıyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Server koyuyorum adını. İçine atıyorum ve buradan çalıştırıyorum. Evet, önümüze herhangi bir konsol veya benzeri bir şey gelmediği için beklememiz gerekiyor. Ve şu anda gördüğünüz üzere direkt geldi. Biraz bekleyelim çünkü dünyayı oluşturuyor. Birazcık beklememiz gerekiyor. Evet, buradaki görmüş olduğunuz RAR dosyası da size vereceğim indirmeniz gereken şeyler. Evet, sitemizde bu yazının en altında bulabilirsiniz. Evet, herhalde olmuştur şimdi. Word, evet olmuş. Burası da olmuş. Burası da olmuş. Tamam. Şimdi herhangi bir kapatma yerimiz olmadığı için görev yöneticisine girip Java Exe'yi bulup işlemi sonlandır diyoruz. Daha sonra plugins kısmına geliyoruz. Burada Pale isimli bir pluginimiz var. Bu serverımızı konsol oluşturacak. World Edit ve World Guard birbirini takip eden şeyler. Griefing'i önlemenizde yardımcı olacak şeyler. Evet, bilmeyenler için Griefing'in ne olduğunu da açıklayalım. Griefing, mesela ben çok güzel bir ev yaptım. Hatta kale yaptım diyelim. Adamın biri geliyor, bunu kırıyor, parçalıyor, böyle delikler melikler açıyor içinde, mahvediyor. Evet, işte griefing dediğimiz şey bu. Bu World Edit adminler için o grief yapılan yerleri yeniden inşa etmeye yarıyor. World Guard zaten bunun olmasını pek gerektirmiyor. Bir kişinin yaptığı şeyleri bir başka kişi gelip kıramıyor bildiğim kadarıyla. Evet. Şimdi tekrar CraftBukkit açıyoruz. Biraz bekliyoruz ve konsolumuz gelecek.
Evet, CPU çok harcıyor nedense. Evet, 50 CPU harcıyor. Evet. Gördüğünüz üzere serverımız geldi. Settings deyince world name bu dünyanın adı. MOTD bu serverınızın altında ne yazacağı. Ben Prologue www.csfrag.net diyeceğim. Evet, şuradaki online modu kapatmanız lazım. Tabi orijinal oynayanlar kapatmayabilir. Online mod crackli olan Minecraft'larda açılmıyor. Server'a girmeye çalıştığınızda server'ı almıyor. Evet, server IP. Evet, şimdi onu söyleyeceğim. Şuradan Hamachi var. Hamachi'yi açıyoruz. Evet, biraz bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft ben burada arkadaşlarımla oynadığım için burada bir tane oda kurulu. Evet, oda yaratmak isterseniz Create a new network diyorsunuz. Buraya da aynı şey diyelim. csfrag.net. Şifreye 123 diyelim. Create dediğimiz zaman takıldı nedense. Nedense takıldı. Evet, görüntü sürücümüz gitmiş aniden. Evet, kurtulduk ama. Evet, gördüğünüz üzere burada bir tane odayı kurduk. Burada arkadaşınız girmek isterse Join an Existing Network diyecek. Ben kendi şeyimi yazıyorum ama olmaz zaten. csfrag.net 123 diyor. Join diyor. Does not exist. Evet, bizim olduğu için bize does not exist der. Evet, siz denerseniz girebilir. İsteyenler buraya girebilir. Oynarız beraber. Evet, IP yerine şuradaki server IP yerine kendi Hamachi IP'nizi yazıyorsunuz. Benimki 536 153 207.
Evet, ve save diyorum. Evet, restart the server to apply. Evet, şuradan konsoldan stop diyoruz ve kapanıyor. Evet, aşağı indiriyoruz. Tekrar açıyoruz. O orayı açarken Minecraft'ımızı da açalım. Tabii çok fazla CPU yiyor. Bilgisayarı güçsüz olan arkadaşlar varsa pek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok ısınabilir bilgisayarınız. Evet. Yani benimkinde bile kasıyor. Evet. Server'ımız burada. Multiplayer diyoruz. Bizim server isimli. Ben önceden aynı IP ile oynadığım için bunu tekrar add server demeye gerek yok. Ama şuradan delete deyip add server diyoruz. Ve bizim server diyorum. Server adrese IP yazıyorum. IP'miz 536 153 207. Done dediğimiz zaman bizim server, çift tıklayıp giriyoruz. Gördüğünüz üzere serverımızda gezinebiliyoruz. Şimdi başka arkadaşların girip giremediğini test etmek isterdim ama Hamachi'de açık başka arkadaş yok. Evet, ondan dolayı ama kendi arkadaşlarınızla da olacağı üzere garanti verebilirim. Evet, umarım bu ders yararlı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.